Hile misin lan sen? Hile misin lan sen?
A few moments later.
Ya vurdum oğlum, nasıl ölmüyorsun? Vurdum ya. Merhaba kardeşim.
Selam abi.
İsim Eşref değil mi?
Evet abi.
Kaç yaşındasın?
Evet abi.
on. Peki tamam. M yirmi dört mi istiyoruz yoksa tamam M yirmi dört kuruyorum.
yirmi dört.
Tamamdır.
Tamam abi.
Çağırıyorum şimdi, bekle. Karşımızda Eşref var. M yirmi dört kapışmak istedi. Bakalım. Yeni yeni ısınıyorum ben de daha.
Team match, let's go.
Ee, o da oradan mı gitti? Neredesin oğlum?
The blue team has scored for the first time! Reloading! Cover me! Reloading!
Aa. Ama çok bekliyorsun gibi sanki hani kardeşim. Yanlış mıyım? Niye bekliyorsun oğlum burada?
Enemy down! Cover me! Reloading!
Adam base'inde bekliyor lan.
Killed! Cover me!
Sıfıra karşı yenmemiz yok mu chat? Ama burada bekleme kardeşim. Senin base'inde kapışıyoruz lan resmen.
Efendim abi?
Bence diyorum biraz ortalara doğru gel artık. Gel yani. Ortalara gel. Oh bir vursaydım öyle. Oğlum sen nasıl öyle ışınlanıyorsun lan bir anda?
Pingim var abi.
Hile misin lan sen? Hile misin lan sen?
Pingim var abi.
İstersen oynamayalım.
Dur. Aleykümselam. Eyvallah, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bir dakika. Dur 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 dur. Geldim, bekle.
Efendim abi.
Çok pingin var, oynayamıyorsan hiç oynamayalım bak istersen. Daha sonra oynarız.
Şu an düştü abi biraz.
Kaç şu anda?
Şu an seksen. Şu anda seksen.
Bak sen bilirsin. Sonra pingin vardı abi o yüzden yenildim falan deme bana.
İyi abi, devam devam.
Tamam, geçiyorum kendi yerime hadi. <laughs> Genelde öyle olur. Bizim Berk pingim yüksek, pingim yüksek, oyun var, buyum var, bilmem neyim var. Buse'yi yeniyorum. Ya işte öyle oldu. Sen işte emülatörsün falan filan. Bizimkilerde çok var da böyle şeyler. O yüzden. Allah Allah. Abi harbi hala pingin var senin hala. <laughs> Nice. Ya benim şaka yaptığımı biliyorsun ama. Oh. Dur lan. Ana. Ana. Gençler tapslara devam. Tapslar durmasın bak sakın ha. Yukarılara çıkalım ki daha... Lan oğlum. Adam
Abicim o nasıl bir vuruş öyle ya? Gözünü seveyim ya.
Target down!
Adam kafayı çıkarır çıkarmaz vuruyor la.
Reloading! Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya vurdum oğlum, nasıl ölmüyorsun? Vurdum ya. Vay anasını ya.
No mercy!
Of.
Killed!
Of.
Reloading!
Yemin ediyorum oyunu öyle bir kaptırdım kendime artık. Ve oyun oynarken böyle tipi değişenlere, hareket yapanlara sinir olurdum. Şimdi ben öyleyim ya.
No mercy! Cover me! Expired!
Lan bir an böyle bir şey oldum ya. Hadi çık bir yerden. Anam anam. Bak hala pingin var senin. Hala pingin var senin ha.
Killing spree for the blue team!
Senin çok pingin var.
Vurdum ama.
Vurdun ama ölmedim işte. Çünkülüm. Çünkülüm. Ya oğlum sen ışınlanıyorsun ama ya. Vallahi ışınlanıyorsun ya.
Bilmem. Abi.
Ya ya yemin ediyorum ışınlanıyorsun ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hay. Bak. Bak.
Gelme.
No mercy!
Dependeyim, depende. Şşş, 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 şşş. Gel lan buraya.
Kill!
<laughs>
Ah.
Cover me! Nice shot! Reloading!
Biri kumar mı oynadı lan benim şeyde? Yayında. Coin gelmiş bana galiba. Oh be.
Cover me! Kill! Reloading!
Abi.
Işınlanıyorsun hala.
Killing spree for the blue team!
Abi.
Bir şey demek istiyor arkadaş ama bir türlü şey yapamadım, bilmiyorum. Bitti oğlum, maç bitti zaten.
The blue team leads with thirty seconds left. Target down!
Ne oldu lan?
Reloading! Enemy down!
Oh be, yeni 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 kendime geldim ya.
Abi.
Havadayken vuruyorum. Neler yapıyorum, ışınlanıyorsun. Hayır gel bir kill daha be. Oh be.
Team victory.
Güzel. on sekize yedi. İlk bir ara bir şey oldum ha. Çıldırdım. Kankam eline koluna sağlık.
Abi. Senin de abi.
Bak ben teklifte bulundum. İstersen oynamayalım dedim.
Yok abi ya.
Tamam, geçmiş olsun o zaman.
Önemli olan eğlenmek.
Güzel oyundu. Ama çok ışınlanıyordun.
Görüşürüz abi.
Yani ping'den dolayı sanırım. Yani sürekli böyle yer değiştiriyordun bazen. Ben bile sinir oldum yani, söyleyeyim. Ya da hilesin, bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya da hile kullanıyorsun.
Abi estağfurullah. Abi.
Heh.
Sileceğim beni.
Yani sürekli istek atacak atarsan eğer silerim. Çünkü rahatsız oluyorum bazen.
Görüşürüz.
Tamam. Hadi eline koluna sağlık, memnun oldum. Görüşürüz kardeşim. YouTube'dan izleyebilirsin yakına videonu ha bu arada.
Tamam.
Akustik Oyuncu YouTube kanalından.
Tamam abi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Easy go.